Kırkkilit otu doğal alanlarda yetişen bir yabani bitki. Bu bitkiye at kuyruğu da denmekte ve e, bir çam fidanına benzemekte. Yaprakları ince uzun, biberiye yapraklarını da andırır ve doğal alanlarda kendiliğinden yetişir. Bitkinin en ayırt edici özelliği gövdesinde boğumlar mevcut ki bu şekilde bitkiyi tanıyabiliriz. Kırkkilit otu çay şeklinde hazırlanarak tüketilebilir ve ayrıca e, hazırlanan suyu e, saç ve tırnak bakımı için yine maske şeklinde kullanılabilir. Kırkkilit otunun ruhsal ve bedensel hastalıklara karşı etkili olduğu bilinir. Ayrıca ülseri iyileştirmede çok etkili, mesane, safra kesesi ve böbreklerde oluşan kum ve taşların oluşumunda önler. Yine e, saç uzatma konusunda da hazırlanan kırkkilit otu hem çay şeklinde tüketilir hem de saçlara maske şeklinde uygulanarak faydalanılabilen bir yabani bitki.